İşte grup Karizma 0. Kaptan Gökhan Arsoy. Gökhan Kızılötesi tünelinde sıcak saatler geçirdi. Lolita Tuba Ünsal 40 metreden boşluğa atlarken neler hissetti? Ödüllü oyuncu Oktay Kaynarca neden imkansızlıktan yakınıyor? BJ Bige tonlarca kumun altında ne arıyor? Menajer Didem Özgen kaplanlara yem olmaktan kurtulabilecek. Herkese merhaba. Tam bir hafta sonra yine aynı yerde ve saatte sizlerin karşısındayız. Bugünkü o hep söylediğim korkusuz, cesur, kahraman maceracılarımız esasında sizin yakından tanıdığınız kişiler. Onlar benim çok da samimi arkadaşlarım. Benim ve Janset'in çok samimi arkadaşları. Bizleri kırmadılar sağ olsunlar. Bizlerle beraber burada oyunlar oynayacaklar, maceralar yaşayacaklar. Tılsım kelimeyi yazmayı deneyecekler ve becerirlerse ceplerine de biraz para alıp evlerine geri dönecekler. Şu anda onlar Janset'in yanında. Onlar buraya gelsin, biraz sohbet edelim ve oyunlarımız başlasın. Ne dersiniz? Hadi bakalım, Janset sendeyiz.
Hadi arkadaşlar.
İşte, işte!
Nerede şarkını? Rezil ettiniz beni.
Dream Team ya, Dream Team.
Rezil ettiniz.
Salla kolları, çek dizleri. Ne?
Evet.
Altınları yeriz. Baksana bunların hepsi de keriz. Kale kapıda girdik içeri.
Oo.
Karizmayı sıfırladık, daldık içeri. Altınları alır döneriz geri. Haydi çocuklar şimdi ileri.
Vay! Vay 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 vay.
Bunu gelirken mi bestelediniz?
Tabii.
Tabii
Peki
Şahanesiniz arkadaşlar.
yolda.
grubun adını alayım. Karizma sıfır.
Karizma sıfır.
Karizma sıfır. <laughs> Çok güzel. Merhaba Gökhan, nasılsın?
Merhaba, sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Takım kaptanısın galiba, öyle mi Canset?
Evet, evet. Aynı zamanda kaptanımız.
Peki nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyoruz.
Burada olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel, çok değişik bir yer. Heyecanlandırıcı. İlk defa bu tarz bir yer görüyorum.
Eğleneceğiz.
Çok eğleneceğiz.
Hadi bakalım. Peki.
Kaptan yardımcımız Tuba.
Bye. Tuba ne haber? Nasıl gidiyor? İyi.
Mikrofon yok ya.
Onu tembihledik. Sen konuşmayın.
Evet, peki.
Ben çok iyiyim Yusuf'cuyum.
Çok iyi.
Acayip heyecanlıyım. Burası çok güzel bir mekan.
Nasılsın?
İnanılmaz bir yer hakikaten. Çok heyecanlıyız. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum.
Senin için çok özel şeylerim var biliyorsun değil mi?
Şaka yapıyorsun.
Çok ciddi şeyler. Çok eskiye dayanan dostluğumuza güvenerek yaptım bunu.
İstersen kaptana yapalım önce.
Peki. Peki buyurun sizi alayım.
Bize.
Evet.
Neden sen şey yaptın?
İnanılmaz heyecanlıyız.
Bak, onu bildiğim için.
Karizmayı da sıfırladık zaten.
Peki. Bige eğleneceğiz.
Karizma yok.
Eğleneceğiz değil mi? Peki Didem?
Eğlenmeye geldim.
Eğlenmeye geldim. Ben eğlenmek istiyorum. Başka. Peki. O zaman gongumuz çalsın ve oyunlarımız başlasın arkadaşlar.
Evet. Hadi.
Ne dersiniz?
Evet.
Zangoç. Hadi gidiyoruz.
Hadi arkadaşlar.
Bizi takip ediyorsunuz. Bizi takip ediyorsunuz.
Şarkınızı söyleyin bakayım, ben de ezberleyeceğim.
Girdik içeri, salla kolları çek dizleri. En iyisi bizi, altınları yeri. Baksana bunların hepsi de
Bravo! Woo! Şöyle alayım sizi.
Arkadaşlar şahanesiniz.
Vay!
Sizinle gurur duyuyoruz.
Tuba arkada kalma, Tuba arkada kalma.
Vallahi Tuba'cığım gel.
Müthiş bir enerji alıyorum sizden ya.
Vay be. Ben yavaş yavaş öğreneceğim.
Peki, Tuba. Şimdi seninle başlayacağız. Ama seninle başlamadan önce Oktay.
Bismillahirrahmanirrahim.
Senin ününü artık Türkiye'de bilmeyen,
Hangi şekilde?
işte neden kastettiğimi biliyorsun. Büdü'yle beraber Prenses Yasemin'in yanına gidip ilk bilmeceyi sorsunlar sana ve ilk anahtarı almayı dener misin?
Hadi bakalım.
Evet.
Büdü, hadi bakalım.
Hadi Oktay. Hadi Oktay. Gelme, almadan gelme.
Tuğba'cığım, Tuğba'cığım, minik kelebek.
Minik kelebek.
Ne haber, nasıl gidiyor?
İyi.
Heyecanlı mısın? Peki, hadi bakalım, hazırsan içerideki anahtarı almaya çalış. Başlıyoruz. Rastgele.
Güveniyoruz. Hadi gelin arkadaşlar. Gelin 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 gelin. Kapıda bir ışık gel. Tuğba.
Aa,
Koşu bandının üstüne çık ve temposuna alıştır kendini. Çık ve koş. Koş.
Hadi bakalım.
Evet.
aslan.
Suyu fazla dökme.
Bravo, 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 bravo.
Hadi.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş dök.
Yavaş, panik yok, hepsinin içine. Bravo Tuğba.
Evet.
Yavaş.
Buradan bağırarak söyleyin yoksa duymaz.
Duymaz, peki.
Yaklaşın isterseniz. Benden size tavsiye.
Suyu dökme.
Yavaş yavaş, panik yapma.
Suyu boşa harcama. Suyu boşa harcama. Çok iyi gidiyorsun.
Hadi bravo, evet.
Hadi. Yavaş.
Hadi bir tane daha.
Su sana çok lazım.
Harika Tuğba.
Alttan tutup iterek.
İki elle.
Evet.
Bravo, yavaş yavaş.
Süren var daha, panik yapma.
Harika, çok vaktimiz var.
Evet, devam. Alttan, evet. Dökme suyu. Evet.
Harika.
Destek verseniz
Bravo, bravo, harika,
Süpersin.
arkadaşınıza.
süper. Bravo Tuğba.
Hadi Tuğba, yavaş yavaş. O su sana çok lazım. Su olmazsa anahtar olmaz.
Teker teker.
Teker teker. Evet, çok iyi gidiyorsun.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Hadi. Evet.
Tamam, bravo.
Suyu dökmemeye çalış.
Kovanın iki elinle tut.
Vaktin var daha, çok iyi gidiyorsun.
Daha yaralamadım bile.
Suyu dökme. Suyu boşa dökme. Söyleseniz arkadaşım, destek ıslat.
Suyu boşa dökme. İyice yukarı kaldır böyle. Kurtar önce sengerden, bravo. Gibi.
Süren var.
Yavaş yavaş hepsini
Tuğba, su senin için çok önemli.
Yavaş yavaş tut suyu.
Alttan tut, alttan.
dökmeden, bravo, çok iyi, bravo Tuğba.
Harika.
Yavaş dök.
Harika.
Devam.
Süren hızla azalıyor. Evet. Kovaları iki elinle al Tuğba. Başka kova al. Hadi Tuğba. Evet.
Bravo, dök böyle, harikasın, bravo.
Tuğba çek. Tuğba çek. Tuğba çek. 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 Arkadaşım bağırsana ya. Gel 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 gel. Nasıldı? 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 Düştü mü?
Dur dur geldim ya. Ne yaptı son? Son hareket çok iyiydi ama. Şöyle falan yaptı. Ne yaptı? Sakinleş, gel buraya.
Eyvah eyvah, tamam.
İyi misin?
Yazık.
Tamam.
Sudan çıkmış balığa döndü.
Sen biraz nefes al. Biz bu arada kuleye dönelim. Bakalım Oktay Prenses Yasemin'le neler yapıyor. Hadi biz gidelim. Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar.
Hadi Tuğba.
Hadi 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 hadi.
Merhaba.
Merhaba prensesim.
Nasılsın Oktay?
Siz nasılsınız efendim?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Gayet şıksın.
Çok sağ olun. Şimdi size çok kolay bir bilmecem var ama lütfen beni çok dikkatlice dinleyin. Süren ben soruyu sorduktan sonra başlayacak.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, evet.
Hazırım.
Benim bir çeşmem var. 4 tane musluğu var. Çektikçe kova dolar. Bu Hollandalı'nın 4 tane ayağı var. Vücü.
İnek.
Tebrik ederim. Bu anahtar sana bol şans getirsin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Gruptaki herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Aldın mı?
Salla kolları dizleri.
Bravo.